Merhaba arkadaşlar. Borsa İstanbul'da bilançolar gelmeye devam ediyor. Bugün de son gelen bilançolar arasında Astor Enerji de yer aldı. Astor Enerji'nin bilanço detaylarına geçmeden önce videomuzda neler olacak bunlara da yer verelim. İlk olarak Astor'un aldığı ihaleler kâra ne kadar yansımış? Yani karlılığı bu alınan ihaleler doğrultusunda ilerlemiş mi? Ayrıca FK'sı ne zaman düşecek? Bilindiği gibi yüksek FK'lardan herkes şikayetçi. Ayrıca yeni yatırımlar gelir mi? Yani şirket büyümesi için elde nakit var mı? Bu nakit büyümeye ne kadar katkı sağlayabilir? Bunlar üzerinde duracağız. İlk olarak şirketin bilanço detaylarına bir göz atalım. Şirket satışlarını 2023 yılında grafikte görüldüğü gibi yükselterek devam ediyor. Yani aldığı ihaleler satışını dönem dönem her dönem yükselttiğini bu grafik bize gösteriyor. FAVÖK'e baktığımızda şirketler için FAVÖK önemli. FAVÖK artışı da yine alınan ihalelerin kâra yansıdığını bize gösteriyor. Ayrıca şirketin net dönem karında da görüldüğü gibi yine yukarı doğru bir ivmelenme söz konusu. Evet, bunlar 2023 yılı içerisindeki grafikler. Bir de şirketin 2022 ile 2023 9 aylık bilançosu arasındaki detaylara bir göz atalım. Evet, satışlarda %92'lik bir büyüme var. Brüt karda %165'lik bir artış var. Esas faaliyet karında ise %139'luk, FAVÖK'de %153'lük ve net dönem karında %177'lik bir artış göze çarpıyor. Evet, şirket aldığı ihaleler sonrasında satışlarını, brüt karını, esas faaliyet karını, net dönem karını ve FAVÖK'ünü %100'ün üzerinde artışlar gösterdiğini görebiliyoruz. Peki şirketin finansal durumuyla ilgili göze çarpan neler var? Evet, şirketin net borcunu %54 oranında düşürdüğünü görebiliriz. Tabii bu net borç düşme demeyelim. Bunu net nakit pozisyonunda %54'lük bir artış var. Yani şirket 2023 6 aylık bilançosunda 1,5 milyarlık net nakit pozisyonundayken şu an %54 artışla 2,3 milyarlık net nakit pozisyona geçmiş. Evet, burası önemli arkadaşlar. Şirketlerin net nakit pozisyonunda olması şirketlerin ileride yatırım yapmaya uygun bir finansal durumunun olduğunu bize gösterir. Evet, şirketin de 2,3 milyarlık net nakit pozisyonu bulunuyor. FAVÖK ve çeyreklik net karları ne kadar? Çeyreklik satış 4 milyar, çeyreklik FAVÖK 1,3 milyar, çeyreklik net kar ise 1,4 milyar olmuş. Peki genelde şirketlerin FAVÖK rakamları net kar rakamından daha yüksek olur. Ama burada görüldüğü gibi net kar daha yüksek. Bunun sebebini de burada detaylandırılmış tabloda göreceğiz. FAVÖK'ün net kardan düşük olmasının sebebi şirketin diğer faaliyetlerden elde ettiği karlar burada görülüyor. Ayrıca şirketin yatırımlardan elde ettiği karlar, bunlar FAVÖK'e eklenmiyor arkadaşlar. Bunlar sadece net kara eklenen bilanço detayları. Evet, burada yatırım faaliyetlerinden özellikle bu çeyrekte muazzam bir kar elde edilmiş. 242 milyonluk çeyreklik faaliyet gelirlerinden bir kar yazmış. Ayrıca diğer faaliyetlerden giderler, yatırım faaliyetlerinden giderlerde ise 21 milyonluk bir gider yazılmış. Yani toplamda 221 milyonluk yatırım faaliyetlerinden net kar yazılmış. Evet, bu net kar her çeyrek devam eder mi? Bunun tabii ki garantisi yoktur. Bunlar tek seferlik karlardır arkadaşlar. Ayrıca şirketin finansman gelirlerinde de muazzam bir artış var. 231 milyonluk finansman geliri yazarken 73 milyonluk finansman gideri yazmış. Yani şirket 160 milyona yakın finansman gelir sağlamış sadece bu çeyrek içerisinde. Evet, şirket bu çeyrekte 1.4 milyarlık net kar elde ederken tüm 3 çeyrekte de toplamda 3 milyarlık net kar yazmış. Evet, peki şirketin hasılat detaylarında neler var? Evet, şirketin herhangi bir kur riski bulunmuyor. Tam tersi şirket 2.3 milyarlık net döviz pozisyonu bulunuyor. Evet, şirketin döviz pozisyonunun yüksek olması ilerleyen dönemlerde gelecek kur şoklarına karşı korunaklı olduğunu söyleyebiliriz. Ayrıca kur artışıyla beraber şirketin net karında da artışlar yaşanır. Demek ki ABD dolarının artması şirkete daha faydalı diyebiliriz bu tabloda. Karlarının devam etmesi şirketin çarpanlarına ne kadar etki edecek? Biraz bunlardan bahsedelim. Evet, şirketin 34.52 FK'sı var. 17.01'de piyasa defter değeri var. Genelde Astor için bu rakamlar çok konuşuluyor. Yani FK'sı yüksek, piyasa defter değeri yüksek deniliyor. Peki bu çeyrekteki elde edilen karlar devam ederse şirketin FAVÖ ve FK oranı kaça düşer? Bununla ilgili de yine bilgiler verelim. Şunu da söyleyelim. Şirket sürekli büyüme gösteren bir sektörde bulunuyor ve yatırımlarına devam ediyor. Bir başka videoda bu yatırımların durumunu da detaylı bir şekilde ele alacağım. Şirketin 2.3 milyarlık net nakit pozisyonunda bulunması da ilerleyen dönemlerde yeni yatırımlar yapacağını bize gösteriyor. Bu yeni yatırımlarla beraber karlılığın artacağı, FK'nın da düşeceğini söyleyebiliriz. Ayrıca şirket bu çeyrek ve diğer çeyreklerde alacağı ihaleler sonrasında bu kar marjlarını devam ettirirse yine karlılığı da artacaktır. Kar marjlarına baktığımızda FAVÖK marjı %33, net kar marjı %34. Evet, bunlar da yani birçok sektöre göre iyi marjlar diyebiliriz. Yani şirket tam kapasite çalışıp yeni yatırımlarını faaliyete geçirdiğinde, yüksek cirolu ihaleler almaya devam ettiğinde çarpanlarının düştüğünü görebiliriz. Tabii ki şu anki kapanış fiyatlarına göre. Peki şirket son çeyrekte elde ettiği karlarını devam ettirirse FK'sı ve FAVÖK kaça düşer? Biraz da bunun üzerinde duralım. Şirket 3. çeyrekte 1.376 milyarlık FAVÖK elde etmiş. Bunu önümüzdeki 4 çeyrekte de aynı kaldığını düşünelim. Yani bu son çeyrekte elde ettiği karın 4 çeyrekte devam ettiğini düşünelim. Yani önümüzdeki 4 çeyrekte bu sefer FAVÖK, yani piyasa defter değeri bölü FAVÖK dediğimiz çarpan 23.6'ya düşüyor. Ayrıca 3. çeyrekteki 1.428 milyonluk, yani 1.4 milyarlık diyelim, kar devam ederse FK'sı kaça düşer? Bunu da hesabını yaptık. 1 milyar 428 milyonluk bu çeyrekte elde edilen net kar önümüzdeki 4 çeyrekte de devam ederse Şirketin FK'sı 22.7'ye düşüyor. Evet, tabii ki aldığı ihaleler, enflasyonun artması, dövizin artması, bütün bunlar şirketin ilerleyen dönemde elde edeceği net karı da etkiliyor. Evet, yani çarpanlarla ilgili söyleyeceklerimiz bunlar. Önümüzdeki günlerde Astor Enerji'nin yatırımlarıyla ilgili de çok detaylı bir video çekeceğim. Hepinize iyi günler, bol kazançlar.